Hadouken! Get over here!
Herkese merhabalar. Dövüş Oyunları Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben kanalın kurucusu Onat, namı diğer Ontez. Önce biraz kendimi tanıtayım. dokuz yaşımda Atari salonlarında dövüş oyunları oynamaya başladım. Street Fighter üç, Samurai Shodown beş ve Mortal Kombat üçte küçük ellerimle çok jeton döktüm. iki bin sekiz yılından beri de yarı profesyonel olarak Street Fighter ağırlıklı olmak üzere dövüş oyunlarında ustalaştım. Aslında senelerdir bu işi yapmak istiyordum ama dövüş oyunlarına ülkemizde pek rağbet yoktu. Ama yeni gelecek dövüş oyunlarına baktığımızda rağbet olmaması imkansız gibi gözüküyor. Peki bu kanalda biz ne yapacağız? Tabii ki de öncelikle dövüş oyunlarına, kombolarına ve mekaniklerini öğreteceğiz. Yeni haberleri, metaları sizlere sunacağız. Twitch kanalından canlı yayınlar yapacağız ve hatta turnuvalar düzenleyeceğiz. Yeni arkadaşlarımızın dövüş oyunlarına alışması için elimizden gelenin on katını yapacağız. Street Fighter, Mortal Kombat, Tekken, Riot'ın yeni dövüş oyunu ve diğer tüm güncel dövüş oyunlarında herkesin ustalaşmasını sağlayacağız. Bu yoldaki gayelerimizi gerçekleştirebilmemiz için abone olmanız, açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz, Discord grubumuza katılmamız bizler için çok önemli. O zaman lafı uzatmıyoruz ve haydi dövüş oyunlarına diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.